İlk umremiz için Mescid-i Haram'a geçmeden önce hocalarımız otelin lobisinde kısa bir bilgilendirme yaptılar.
Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, bir insan gelip Kabe'yi tavaf edip yurduna dönünce diyor anasından doğmuş gibi günahsız olur. Rabbim hepimize günahsız bir şekilde dönmeyi nasip etsin inşallah.
Sonra otobüslerimize geçip Mescid-i Haram'a doğru yola koyulduk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk, la şerike lek.
10 dakikalık yolculuğun ardından Gazze bölgesine geldik.
Burası otobüs durakları. Bu mevkiye Gazze mevkii diye isimlendirilir. Burayı sormak istediğiniz zaman Gazze ne tarafta değil.
Telbiyeler getirerek selam kapısına kadar geldik.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk leke vel mülk, la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk, la lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk, la şerike.
Burada erkekler önde ve yanlarda, kadınlar da ortada olacak şekilde hizaya geçtik ve selam kapısına doğru grupça yürüyüşe geçtik. Bundan sonra artık başımız öndeydi. Kabe'ye ulaşacak olmanın heyecanı her yerimizi sarmıştı. Mataf alanına geldiğimizde kalbimiz yerinden çıkacak gibiydi. Hocalarımızın direktifiyle müsait bir yer bulana kadar başımız öndeydi.
Maşallah, subhanallah. Kimse kaldırmasın başını. Başlar yerde Semerşah. Başlar yerde Semerşah. Başlar yerde herkes önündekini bulsun.
Bekleyelim.
Herkes önündekini yine bulsun. Az kaldı. Kavuşmak üzereyiz. Herkes önündekini Sola dön asker gibi. Dur.
Ve işte o an.
Muhterem kardeşler, Kabe tüm güzelliğiyle karşınızda, Allah mübarek etsin. Başınızı kaldırabilirsiniz.
Küçük umrecimiz buraya kadar bize yürüyerek eşlik etmişti. Tavaftan önce onu kucağıma aldım ve tavafa başladık.
Mahinur Gülce, sen dua yaptın mı Kabe'yi görünce?
Evet.
Aferin benim kuzuma. Çok güzel değil mi Kabe?
Evet.
Evet. Bak şimdi tavaf yapacağız. Burada 7 tur döneceğiz. Sonra namaz kılacağız. Zemzem içeceğiz.
Evet.
Sonra say yapacağız. Safa ile Merve tepesinde yine yürüyeceğiz. Hep yürüyeceğiz. Ama tabii sen benim kucağımdasın. Daha çok ben yürüyeceğim. <laughs> Sen de yürümüş gibi olursun. Tamam. Hadi bakalım.
Küçük umrecimiz ikinci şafta uyuyakaldı. Sayın bitimine kadar da kucağımda öylece uyudu.
Evet, ilk umremizde tavafımızı bitirdik. Ama bizim küçük umrecimiz de yata yata tavaf yaptı. Maşallah. En azından zahmet çıkarmadı. Şimdi tavaf namazımızı kılıp zemzeme geçeceğiz. Zemzemimizi de içtik. Şimdi say yapmaya gidiyoruz. Solda.
Sayımızın son turundayız. Bizim küçük umrecimiz de son tura 50 metre kala, yani tam sayımızın bitmesine 50 metre kala uyandı. Allah Allah, bak sen şu işe. Çok kolay oldu değil mi umre yapmak? Çok kolay tavaf yaptık, değil mi?
Ama ben hiç hiç görmedim çünkü uyuyordum.
<laughs> Evet, hiç sen görmedin. Ama Kabe'yi ilk defa gördüğünde dua ettin değil mi?
Evet.
Ondan sonra uyudun zaten hemen.
Evet.
Tamam, şimdi sayımız da bitti. Şeyi bulalım. Bizim turumuzu bulalım.
Annemi.
Ekibimizi bulalım. Sonra artık geri döneceğiz.
Bir de annemi.
Evet, anneyi de bulalım. Sonra geri döneceğiz bakalım.
Annemi arada gördüm ama bir arkadaşıyla konuştum.
Tamam şimdi. Tamam, şimdi gelecek onlar. Bak bizimkiler burada toplandı. Bak şurada toplanıyorlar. Evet, sayımızı da tamamladık. Şimdi yavaş yavaş otobüslerimize doğru geçiyoruz. Bu şekilde ilk umremizi de gerçekleştirmiş olduk. Allah kabul etsin.